Şimdi zatürre aşısı çok konuşuluyor. E, grip aşısı bile keza. E, zatürre aşısı için e, halk eczanelere ve halk sağlığı merkezlerine akın ediyor. Ve bunun sonucu olarak randevulu sisteme geçildi. Depoların e, aşı talebine de yetişemediği belirtiliyor. E, bu durumu konuşalım istedik. Tüm Eczacı İşverenler Sendikası Genel Sekreter Yardımcısı Ali Erdem Gün. Ali Erdem, Gün Ortası'nın e, konuğu. E, Ali Erdem Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bu nedir bu aşı meselesi Allah aşkına bize bir anlatın. Yani bu zatürre aşısına Covid on dokuz nedeniyle artan bir talep var biliyoruz. Eczanelerde aşılar çok bulunmuyor. Yani e, sağlık merkezlerine, aile hekimliklerine gidiyor insanlar. Özellikle altmış beş yaş üstüne yapılıyor. Onu biliyoruz. altmış beş yaş altı zatürre aşısı yaptırmak istediğinde nereden yaptıracak? Eczane başı ayda e, bir iki aşı gönderildiği belirtiliyor. Bu doğru mu önce? Bunu söyler misiniz? Bir cevabını alalım.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Sağ olun, buyurun.
Ee, şunu ifade edeyim. Ee, maalesef e, eczanelerimize bu zatürre aşılarının ilgili ciddi sıkıntılar var. Ee, bu, bu e, aşılar maalesef e, bize depolardan ancak her eczane başına bir iki tane geliyor. E, halkta da ciddi bir talep var. E, geçen seneye göre dört ya da beş kat e, yüksek bir e, şey var, talep var. E, bu talebi karşılamakta sıkıntı yaşıyoruz.
Neden peki bir iki tane geliyor eczanelere ayda? Yani depolarda mı bekliyor bu ilaç, şey aşılar?
E,
Ya burada sıkıntı nedir?
şu an hı hı. Sıkıntının kaynağı şu, biliyorsunuz dünya üzerinde bu, bu aşılara çok ciddi bir talep var.
Tamam.
E, bu talebin karşılanması için de bütün ülkeler e, firmalardan bu ürünleri istiyorlar. Bu sebeple de e, üretimle ilgili bir sıkıntı var. Yani arzla ilgili bir sıkıntı var. Bu sebeple de bir e, sıkıntı yaşıyoruz.
Ben sıkıntının e, çok net nedenini anlayamadım. Şimdi grip aşısı e, ya da mesela bu zatürre, zatürre aşısı nerede üretiliyor?
Zatürre aşısı şu an Türkiye'de üretilmiyor ancak e, firma önümüzdeki aydan itibaren e, bu e, aşıları Türkiye'de üreteceğini ifade etti.
Tamam. Firm.
E, önümüzdeki aydan itibaren zatürre aşıları eczanelerimizde olacağını düşünüyoruz. Ancak grip aşılarının temininde hala sıkıntı devam ediyor.
Şimdi önümüzdeki ay itibariyle zatürre aşıları eczanelerden alınabilecek mi? Yani herkes gidip zatürre aşısı alabilecek mi?
Alınım, önümüzdeki aydan itibaren e, zatürre aşılarının artık alınabilecek düzeye geleceğini söyleyebiliriz.
Peki. Şimdi bu zatürre aşısına e, çok ciddi bir talep var biliyorsunuz. Grip aşısını konuşacağım ama e, zatürre aşısıyla ilgili işte ömür boyu koruduğu yönde iddialar da var. Yani gerçekten doğru mu? Sınırlı bir süre korunma mı söz konusu? Bir de mesela ben gideceğim bir ay sonra eczaneye zatürre aşısı almak istedim. E, fiyat ne kadardır? Ne kadar fiyatı alırım? Ortalama?
Şöyle ifade edeyim, iki tip zatürre aşısı var.
Tamam.
Biri polivalan, biri de polisakkarit yapıda. Polivalan şu an kullanılan işte tek doz veriliyor ve ömür boyu bir koruma sağlıyor. Diğer tip biraz daha geniş suçlara etkili.
Tamam.
Bu ürün de kullanımında beş yıllık bir koruma sağlıyor.
Tamam ya ikisi de ikisini de bulabilecek miyiz?
Ancak
İkisini de mesela.
şu an şu an polivalan olanı bir, bir, bir iki adet olarak eczanede bulabiliyoruz. Ee, Ancak e, diğer ürünü henüz e, bulamıyoruz.
Niye? Neden bulamıyoruz?
E, Şöyle ifade edeyim, e, o ürünün şu an Türkiye gelişiyle ilgili sıkıntı var.
Nedir sıkıntı tam olarak?
Biz, yani şeyden, e, firmadan alamıyoruz. Şu an yurt dışından o ürün Türkiye'ye gelmiyor.
Firmadan alamıyorsunuz. Yurt dışından Türkiye'ye gelmiyor.
Aynen öyle.
Sıkıntıyı ne olarak açıklıyorsunuz?
Evet.
Niye gelmiyor Türkiye'ye?
Yurt dışındaki işte çok ciddi bir talep var.
Talep olduğu için. Türkiye'ye gelmiyor mu?
E, firma, evet firma.
Sıra Türkiye'ye mi gelmiyor? Yani Türkiye'ye vermiyorlar mı yani?
Sır, sıranın gelmediğini söyleyebiliriz.
Nedir? Sıranın gelmediğini söyleyebilirsiniz.
Evet.
Öncelikli olarak nereye gidiyor peki bu aşı? Hangi ülkeye?
Ya, ya Batı ülkelerine daha çok. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Grip aşılarında yaşadığım sıkıntının kaynağı da belki böyle olur. Örneğin İngiltere e, e, grip aşısından otuz milyon adet talep etti ve aldı. Mesela İran yedi milyon talep etti. Dünya üzerinde böyle ülkelerin talepleri olunca e, haliyle e, kalan miktarın bölüştürülmesinde de sıkıntılar oluyor ülkeler arasında.
Şimdi büyük bir talep var yani e, bunu görüyoruz. E, ama bir ay sonra en azından eczanelerde zatürre aşısıyla e, rahat bir şekilde alabileceğimizi söylüyorsunuz, ulaşabileceğimizi söylüyorsunuz. İki tip zatürre aşısı var.
Evet, zatürre aşısını evet.
Biri ömür boyu koruma sağlıyor, biri beş yıllık koruma sağlıyor. Eczanelerde e, alabileceğimiz zatürre aşısı e, kaç lira olacak? Bizim ilk etapta ulaşabileceğimiz.
Eczanelerden evet, eczanelerden alabileceğimiz grip aşısı üç yüz elli lira civarında olacak.
Zatürre aşısı, zat, zatürre aşısından bahsediyorum.
Evet.
Grip.
Evet, zatürre aşısı üç yüz elli lira civarında olacak.
üç yüz elli lira civarında olacak.
Evet.
Ee, ya şimdi çok büyük bir talep var. Tabii Covid on dokuza, Covid'e karşı işte koruyor algısı da oluşturuldu. Ee, şimdi zatürre aşısı e, gerçekten Covid on dokuza karşı e, Korumuyor e, mu di- de, diyebiliriz, yoksa e, koruyor mu diyebiliriz, yoksa Covid'e bulaşırsınız, e, Covid size bulaşabilir, bu virüs size bulaşabilir ama zatürre aşısı olduktan sonra e, orada akciğerde bir koruma sağlar, bir kalkan sağlar, bir kalkan görevi mi e, görür, ciğere inmesini mi engeller? Bir onunla ilgili bir birkaç bir şey aktarabilirseniz.
Bu soru için çok teşekkür ederim Hülya Hanım. Ee, gerçekten bizim halkımızda şöyle bir algı var. Sanki bu zatürre aşısını yapınca işte Covid'e karşı tedavi edecek, bunu iyileştirecek gibi bakıyor vatandaşımız.
Hı hı. Evet.
Biraz bu talebin sebebi de bu. Ancak bu yanlış bir algı. Ee, biliyorsunuz zatürre bakteriyel bir hastalık.
Hı hı.
Koronavirüs ise bir virüs hastalığı. Yani bu, bu aşının bu virüse iyi gelmesi ya da bunu iyileştirmesi hiçbir çalışma yok.
Tamam.
Ancak e, bu eğer e, aşı yapılırsa e, vücudumuzun bir miktar bağışıklık sistemi oluşuyor ve Covid dolayısıyla akciğerlerde zatürre enfeksiyonu gelişirse e, bu hastalarımız e, bu aşıyla beraber daha dirençli hale geliyorlar. Yani olaya böyle bakmak lazım.
Ya o zaman şöyle bir şey, şöyle algılamak lazım. Yani herkesin de anlayacağı dilde. Siz zatürre aşısını almaya gittiniz bir eczaneye. altmış beş yaş üstüne e, zaten sağlık ocaklarında yapılıyor bu zatürre aşısı.
Ücretsiz yapılıyor.
E, ücretsiz yapılıyor. Ama biz bir ay sonra eczanelerden üç yüz elli T L civarında zatürre aşısı alabileceğiz. Bu zatürre aşıları da ikiye ayrılıyor. Biri ömür boyu koruyor. Biri de biri de beş yıl kadar bir koruma e, etkeni var. Yani vücut açısından bakıldığında. Ama siz zatürre aşısı olduğunuz zaman e, koronavirüse yakalanmazsınız diye bir şey yok. Koronavirüse yakalanabiliyorsunuz. Çünkü bu bir virüs. Ama zatürre nedir? Bir bakteriden e, oluşan bir hastalık, bakteriyle. E, ve koronavirüse yakalanıyorsunuz ama zatürre aşısı eğer olmuşsanız o bir kalkan sağlıyor. Çünkü bu virüs, virüs belası e, daha çok biliyorsunuz ciğere iniyor ve direkt çok erken iniyor. E, ve orada bir koruma sağlıyor, bir kalkan sağlıyor diyebiliriz herhalde, değil mi? Net, herkesin anlayabileceği şekilde bu.
Yani buna yakın bir şey söyleyebiliriz. Evet, söyledikleriniz doğru.
Doğru mu? Peki. Şimdi o zaman grip aşısına gelelim.
Evet.
E, bu arada zatürre aşısı da pahalıymış yani üç yüz elli T L.
Evet, oldukça doğru.
Yani herkes nasıl alacak o aşıyı? Çünkü herkes bir şekilde o koruma kalkanı olsun isteyecek yani. Çünkü normalde Covid aşısı yok. E, o aşıya da e, yaptırmak isteyecekler insanlar. Grip aşısı bile çok ciddi değer kazandı. E, düşünün ki grip aşısı bile eczanelerde yok. Yani grip aşısını bile bulamıyoruz.
Şu an yok.
Yani şimdiden eczanelere gidip insanların böyle e, isim yazdırdıklarını biliyorum ben. Yani ne zaman gelecek bu grip aşısı? Yani çok ciddi bir talep var. Bu talep karşılanabilecek mi? Yani yeterli miktarda gelebilecek mi? E, Siz sıkıntı olmasını bekliyor musunuz? O konuda da bir sıkıntı çıkacak mı?
Hülya Hanım, bize gelen bilgiler e, grip aşısının bir buçuk milyon civarında ülkemize geleceği yönünde.
Evet.
E, bu rakam da oldukça düşük. Biliyorsunuz bu aşılar öncelikle altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza, on sekiz yaş altı vatandaşlarımıza ve kronik hastalığı olan vatandaşlarımıza yapılmalı. Bunlar öncelikli. Yalnız biz eczanelerimizde vatandaşlarımızdan böyle liste yapıyoruz artık ve emin olun her eczanenin artık böyle iki yüz üç yüz kişinin isminin yazıldığı listeler geliyor. Eğer bu kısıtlı gelirse biz bu aşıyı kimlere vereceğiz?
Evet. E nasıl olacak?
Ee, yani kura mı çek?
Burada öncelik sırası kimin olacak? Yani grip aşısı için de e, yani nasıl olacak gerçekten?
Gerçekten yani biz de bu bizi korkutuyor. Yani artık kura mı çekeceğiz ya da işte bu, bu aşıyı
Öyle şey olur mu, değil mi? Hı.
kronik hastalığı olanlara öncelikli olacak şekilde mi vereceğiz? Açıkçası bunun e, endişesini yaşıyoruz. E, bir an evvel bunun sayılarının çok e, bütün vatandaşlarımıza yetecek şekilde getirilmesini bekliyoruz.
Ali Bey, orada da bir sıkıntı çıkacak anladığım kadarıyla bu zatürre aşısı meselesi gibi. Zaten biz Covid aşısını bekliyoruz da o da bir işin siyasi boyutu, yok Rusya'da mı yok Amerika'da mı? Yani politikaya da malzeme oldu maşallah. Ama şimdi hadi onu bırakın, bu zatürre aşısını hadi biz üretemiyoruz. Dışarıdan bekliyoruz. Ee, Türkiye burada ilk sıralarda değil malum, öyle diyorsunuz. Batı ülkelerine veriliyor. E, grip aşısı nerede üretiliyor peki? Bizde üretilen grip aşısı var mı?
Türkiye'de üretilmiyor grip aşısı.
E, Türkiye'de grip aşısı da üretilmiyor. Hı hı.
Evet, yani bu aşı biliyorsunuz
Nereden geliyor? Nereden bize gelecek? Yani grip aşısı nerede?
İngiltere'den geliyor.
İngiltere'den geliyor.
İngiltere'de üretiliyor. Evet. Şimdi bunun üreten iki ya da üç firma var. Bunlardan bir tanesiyle işte Türkiye'ye bir, bir buçuk milyon civarında aşı arzı yapacaklarını belirttiler. Ancak dediğim gibi bu sayı seksen milyonluk bir ülke için oldukça düşük bir rakam. Koronavirüs süreci de göz önüne alınırsa biz bu aşının yetmeyeceğini düşünüyoruz ve bir an evvel bu aşıları temin ederek bu tedavinin kesinlikle hastalarımıza ulaştırılması gerektiğini düşünüyoruz.
Hadi zatürre aşısını olamadı vatandaş diyelim, pahalı geldi ki çok pahalı geliyor yani üç yüz elli T L.
Evet.
Ee, ama hadi grip aşısı ne kadar olur?
yetmiş lira civarında fiyatı.
O da yetmiş lira olur.
Evet.
Ee, onun da ne zaman geleceği belli değil. Öyle mi?
Önümüzdeki ay geleceğine ilişkin bilgiler geliyor ancak e, net bir e, tarih verilmedi.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim.
Neye göre e, yapılacak e, bu sıra? Gerçekten çok e, öncelik sırası kime? E, hadi altmış beş yaş, yaş üstü, Belki dediğiniz gibi kronik rahatsızlığı olanlar öncelikli olacak ama herkes bir şekilde zatürre aşısı yaptırmak isteyecektir. Ee, bir şekilde grip aşısı da. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben vatandaşlarımızın e, özellikle bu konuda biraz daha sakin olmalarını, biraz daha süreci beklemelerini, evet, ve önce dediğim gibi kronik hastalıklara ve altmış beş yaş üstü olan hastalara biraz öncelik vermemiz.
Sabırlı ve sakin diyorsunuz.
Onlar bir aşılarını olsunlar. Çünkü onlar gerçekten risk grubunda. Daha sonra diğer vatandaşlarımıza bu sıranın geleceğini, biz eczacılar olarak da elimize ilaç geldikçe bunu mutlaka bütün vatandaşlarımıza vermek istediğimizi bilsinler. Bunun için gerçekten mücadele ediyoruz. Bu, bu amaçla da biz vatandaşlarımızın biraz daha sakin, biraz daha itidalli olmalarını ve kamu erkinde e, sağlık otoritelerinin görüşleri dışında başka yerlerden gelen görüşleri dikkate almamalarını, o algılara e, kapılmamalarını rica ediyoruz.
Peki son bir soru. Bu zatürre aşısı ikiye ayrılıyor dediniz. Biri ömür boyu e, koruyan e, ciğerleri, bir diğeri de beş yıllık bir koruma kapsamı olan e, dediniz. Eczanelerde bizim bir ay sonra bulabileceğimiz e, ve almak istediğimiz zaman e, alacağımızı umduğumuz, öyle söyleyeyim. Bu zatürre aşısı hangi çeşit olacak, hangisi olacak?
Ömür boyu koruyan, evet, ömür boyu koruyan aşıya ulaşabileceğiz.
Ömür boyu koruyan. Peki ay, Tüm Eczacı İşverenler Sendikası Genel Sekreter Yardımcısı Ali Erdem Gün Ortası'nın konuğuydu. Kafalardaki o e, gelgitli e, sorulara cevap verdiniz. E, anlamış olduk. Çok teşekkür ediyorum efendim.